Merhaba ülkemin güzel insanları. Ben Covid on dokuz virüsü çıktığından beri evden dışarıya pek çıkamıyorum. Yine Büyükşehir Belediye'mizin Türkiye'nin en genç kadrolu senfoni orkestrasının elemanları da ayrı ayrı evlerinde oturuyorlar, çalışıyorlar ama dışarıya çıkamıyorlar. Keza orkestramızın şefi Ender Sakpınar da evinden dışarıya çıkamıyor. Düşünmüşler, taşınmışlar. Her birisi kendi evinde diğerlerinden ayrı olarak enstrümanlarını kullanmak suretiyle size başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere bir konser vermeyi düşünmüşler. Bakalım yapabildiler mi? Hep beraber izliyoruz. Ben hepinize saygı, sevgilerle sağlıklı nice günler diliyorum.